Yine selam arkadaşlar. Ee, bunu Mart iki bin yirmi birde çekiyorum. Ee, bu siteler çok eski sitelerdir. Ee, daha önce de YouTube kanalımda paylaşmıştım. Bunlardan B T T falan, işte B T T, Bitcoin vesaire kazanabiliyorsunuz. İşte amaç nedir? Karşılıklı fayda üzerinedir. Mutualizm gibi düşünebilirsiniz. Ee, siz reklamları tıklıyor, tıklayıp izliyorsunuz. Karşı tarafta size bunun karşılığında çok cüzi miktarda B T T ya da alt, işte altcoin ya da Bitcoin şeklinde, tabii ki Bitcoin'e ulaşmak şu an imkansız ama altcoin'ler, e, verilebiliyor. İşte buradan P T C Ads tıkladığınızda buradan, e, reklam izleyip watch dedi, deyip reklam izleyip işte örneğin, e, kırk saniye izliyorsunuz falan, işte bir iki tane B T T veriyor vesaire. Neyse gel gelelim B T T'miz şu an, e, otuz iki tane B T T'miz var. Bunu gerçek hesabımıza çekeceğiz. Yani, e, Binance'e çekeceğiz. Daha önce de çekmiştim. E, yani bunu böyle boş vakitlerinizde örneğin metroda, tramvayda gidiyorsunuz. Canınız sıkılıyor, böyle açıp tıklayacaksınız. Yoksa onun dışında bir gelir kaynağı değildir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Ee, Withdraw kısmına geleceğiz. Şurada gördüğünüz gibi Withdraw kısmından, e, B T T, e, bulacağız buradan. BitTorrent. Ben BitTorrent adresine çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada, e, field yazanlar genelde gönderilebiliyor. E, bir de Withdraw işareti olacak. Withdraw'a tıkladık. Geliyoruz arkadaşlar. E, şöyle bir uzaklaştıralım mı? Şöyle bir masa üstü şeklinde yapsak daha iyi olur. Arkadaşlar Withdraw'da heh, gördüğünüz gibi Your Wallet adres diyor. Adresimizi yapıştırıyoruz. Ee, tabii yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık çünkü bu Faucet hesabının linkini kopyalamıştım. Bunu geliyoruz şöyle. Ee, şuradan tıklıyoruz arkadaşlar. Şunu tabi Binance hesabımın, e, linkidir. Binance hesabındakini yapıştırıyoruz. Sonra da takip edelim. Şöyle miydi? T K ile başlıyor, Q ile bitiyor. T K ile başlıyor, Q ile bitiyor. Evet, otuz bir tane gönderilecek. E, minimum elliden bahsediyor falan filan. E, Withdraw diyoruz. Gönderiyoruz.
Yukarıda gördüğünüz ee, evet göndermiş arkadaşlar. Çok hayret çünkü normalde <clears throat> daha önce başıma geldi. Ee, BitTorrent fiyatı artınca şurada gözüküyor direkt. BitTorrent fiyatı artınca gözüküyor yukarıda. Diyor ki elli bin e, coins altında gönderemezsiniz ya da yüz bin coins falan. O yüzden değişiklik var zannettim yine ama şöyle yukarıdan indirelim. Demek ki gitti. Aynen. Çünkü şu an arkadaşım atmıştır. Kolay.